Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Yolda giderken, yürürken, otobüste ve minibüste yolculuk yaparken genellikle altın fiyatlarını konuşanlara şahit oluyoruz. Ancak herkesin derdi farklı. Kimi altın fiyatlarının düşmesini istiyor, kimi ise saçmalama altın fiyatları artsın ki elimizdeki altınları bozdurup borcumuzu ödeyelim diyor. Peki siz ne istiyorsunuz? Altın fiyatları artsın mı düşsün mü? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat artışı yaşandı. Yatırımcıların yeni haftada kafasını karıştıran altın, acaba gram altın mı yoksa çeyrek altın mı veya tam altını alınır mı sorusunu akıllara getirdi. Siz olsanız hangi altına yatırım yapardınız? Sizce gram altın mı, çeyrek altın mı, tam altın mı? Hangisini almak mantıklı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1986 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1986 TL'den satışa sunulu görülüyor. Çeyrek altın 3342 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3422 TL'den satışa sunulu görülüyor. Yarım altın 6664 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6804 TL'den satışa sunulu görülüyor. Tam altın 13.285 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.543 TL'den satışa sunulu görülüyor. Cumhuriyet altını 13.614 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.819 TL'den satışa sunulu görülüyor. Ata altın 13.693 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.914 TL'den satışa sunulu görülüyor. 14 ayar bilezik 1467 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1499 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1970 TL'den satışa sunulu görülüyor. Ons ise 2034 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.